Şu an etrafınıza baktığınızda gördüğünüz dünya gerçekten de olduğu gibi mi? Yoksa beyninizin size anlattığı, kendi deneyimleriyle şekillendirdiği bir hikaye mi? Hadi gelin bugün bu konunun derinliklerine inelim ve beynimizin gerçekliği nasıl inşa ettiğine birlikte bakalım.
Tamam, lafı hiç dolandırmadan doğrudan konuya girelim. Hatta size bir şeyler anlatmak yerine gelin bunu bizzat yaşayalım. Hazır mısınız? Çok basit, hızlı bir deney yapacağız şimdi.
Şimdi sizden çok basit bir şey yapmanızı istiyorum. Ekranda gördüğünüz şu eğik çizgiler var ya, onların tam ortasına odaklanın. Yaklaşık 20 saniye boyunca gözlerinizi oradan hiç ayırmayın. Hadi bakalım, başladı. Bakın tam şu anda beyninizde acayip bir şey oluyor. O eğimi algılayan nöronlarınız var ya, hani o belirli açıya tepki verenler, onlar yavaş yavaş yorulmaya başlıyor. Sanki tamam ya anladık hep aynı çizgi der gibi. İşte bu yorulma birazdan göreceğiniz illüzyonun ta kendisi. Azıcık daha sabır ve tamamdır.
Harika iş. Şimdi de hemen bu yeni görüntüye bakın. Gördüğünüz gibi bunlar dimdik, yani tamamen dikey çizgiler.
Peki bir saniye. Bu çizgiler size gerçekten dimdik mi görünüyor? Yoksa sanki hafiften hani az önce baktığınız çizgilerin tam tersi yöne doğru eğiliyor gibiler mi? Eğer öyle hissediyorsanız merak etmeyin, gözlerinizde bir sorun yok. Çoğumuz tam olarak bunu görüyoruz.
İşte az önce yaşadığınız bu tuhaf his var ya, bunun bilimsel bir adı var. Eğiklik ardıl etkisi. Ve bu aslında görme sistemimizin en temel çalışma prensiplerinden birini ortaya koyuyor. Yani bu bir hata falan değil, beyniniz tam olarak olması gerektiği gibi çalışıyor.
Bu sürecin adı görsel adaptasyon. Peki ne demek bu? Beynimizdeki görme hücreleri, yani nöronlar, çevreye göre kendilerini sürekli ama sürekli kalibre ediyorlar. En basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. Hani bir odaya girersiniz ve başta çok keskin bir koku alırsınız ama birkaç dakika sonra o kokuyu hiç fark etmezsiniz ya. İşte beyniniz görseller için de tam olarak aynısını yapıyor. Sürekli gördüğü bir şeye karşı tepkisini azaltıyor, ona adapte oluyor. Peki bu işin arka planında tam olarak ne dönüyor? Aslında iki temel mekanizma var. Birincisi, o eğik çizgilere bakarken o belirli açıyı algılayan nöronlarınız yoruldu. Bilimsel olarak buna baskılanma diyoruz. İkincisi ve daha da ilginci, o nöronların hassasiyeti artık baktığınız eğimden uzağa doğru kaydı. Yani tercihleri değişti. İşte bu iki şey bir araya gelince, siz dimdik çizgilere baktığınızda beyniniz onları tam tersi yönde eğikmiş gibi algılıyor.
Bu adaptasyon olayını daha iyi anlamak için gelin bir de müzik analojisi yapalım. Mesela çok sevdiğiniz bir şarkı çalmaya başladığında ilk başta bütün dikkatiniz ondadır, değil mi? İşte bu nöronların ilk tepkisi. Ama şarkı bir süre çaldıktan sonra ne olur? Sanki arka plana karışır, onu duymaya devam edersiniz ama artık dikkatinizi o kadar çekmez. İşte bu da adapte olmuş, yani uyum sağlamış tepkidir. Beyin diyor ki, tamam bu artık normal, ben enerjimi yeni ve farklı bir şey için saklayayım.
Şimdi işin daha da ilginçleştiği bir yere geliyoruz. Az önce yaşadığınız o etki, hani o çizgilerin eğik görünmesi, o sadece baktığınız o küçücük noktada olan bir şey değil. Hayır, çok daha fazlası var.
Bilim insanları da tam olarak bunu merak etmişler. Acaba bu etki yerel mi yoksa bütün görme alanına yayılıyor mu diye. Ve çok akıllıca bir deney yapmışlar. Katılımcılara demişler ki, sadece şu dairenin içindeki eğik çizgilere bakın, başka hiçbir yere değil.
Peki siz ne dersiniz? O algısal kayma sadece baktıkları o dairenin içinde mi kalmıştır? Yoksa hiç beklenmedik bir şekilde görme alanlarının başka yerlerine de sıçramış mıdır?
İşte sonuçlar ve gerçekten inanılmaz. Bu haritaya bir bakın. Etki sadece o küçük noktada kalmamış, bütün görme alanına bir dalga gibi yayılmış. Tamam, en güçlü olduğu yer tabii ki odaklandıkları merkez. Ama harita bize gösteriyor ki test ettikleri hemen hemen her yerde bu etki az da olsa kendini göstermiş. Peki bu bize ne söylüyor? Çok önemli bir şey söylüyor. Bu olay basit bir göz aldanması değil. Eğer öyle olsaydı etki lokal kalırdı. Etkinin bu kadar yayılması demek, işin içinde beynin daha üst düzey merkezlerinin, mesela V4 görsel alanı gibi büyük resmi gören bölgelerin olduğu anlamına geliyor. Kısacası adaptasyon dediğimiz şey beynin her yerine yayılan çok temel bir faaliyet.
Tamam, şimdi beynin bu çalışma şeklini alalım ve günlük hayata bağlayalım. Çünkü bu anlattıklarım aslında sizin kişisel gerçekliğinizin nasıl inşa edildiğinin ta kendisi.
İşte araştırmacılar beynimizin bu şekilde deneyimlerinden öğrendiği beklentilere havalı bir isim vermişler. Empirik önsel bilgiler. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Beyninizin geçmiş tecrübelerine bakarak neyin normal, neyin beklenen olduğuna dair oluşturduğu bir dizi kural ve varsayım. Ve o en başta konuştuğumuz sürekli adaptasyon süreci var ya, işte tam olarak bu işe yarıyor. Beyniniz çevresindeki dünyaya adapte olarak sürekli bu önsel bilgileri güncelliyor. Gelecekte ne göreceğini tahmin etmeye çalışan bir makine gibi düşünebilirsiniz. Bu şema aslında tüm hikayeyi özetliyor. Beynimiz bir nevi istatistikçi gibi çalışıyor. Bir yanda geçmiş deneyimlerimizden gelen o önsel bilgiler, yani beklentilerimiz var. Diğer yanda ise gözümüzden o an gelen yeni bilgi var. Beyin bu ikisini alıyor, birleştiriyor ve ortaya gerçekliğe dair en iyi tahminini çıkarıyor. İşte sizin algı dediğiniz şey de tam olarak bu. Unutmayın, gördüğünüz şey saf gerçeklik değil, beyninizin en iyi tahmini.
Bunu test etmek için yapılan çok güzel bir deney var. İnsanlardan sanal bir parayı yakalamalarını istiyorlar. Önce paranın nereye düşebileceğine dair bulanık bir ipucu görüyorlar. Sonra beyin hemen devreye giriyor, daha önceki denemelerden öğrendiği o önsel bilgiyi kullanarak bir tahminde bulunuyor ve anın ona göre yerleştiriyor. Ve en sonunda paranın gerçekte nereye düştüğünü görüp bu yeni bilgiyle bir sonraki sefer için beklentilerini güncelliyor. İşte bu tam bir öğrenme döngüsü. Tahmin et, yap, öğren ve güncelle.
Peki, bütün bunların bir veri grafiğine bakarken ne önemi var, değil mi? İşte şimdi en can alıcı noktaya geldik. Çünkü beynimizin bu gizli beklentileri, hani objektif sandığımız bir haritayı, bir grafiği nasıl yorumladığımızı tamamen değiştiriyor. Ekranda bir sürü Texas haritası görüyorsunuz. Bunlardan sadece bir tanesi gerçek kanser oranlarını gösteriyor. Geri kalanların hepsi bilgisayar tarafından üretilmiş, tamamen anlamsız rastgele veriler. Yani çöp veri.
Şimdi size soruyorum. Şöyle bir bakın, sezgilerinize güvenin. Hangisi size daha gerçek görünüyor? Hangisinde sanki anlamlı bir şeyler var gibi? Haydi, bir numara seçin aklınızdan.
Doğru cevap 3 numara. Eğer bulduysanız harika. Ama asıl mesele şu. Onu bulmanızı sağlayan şey neydi? Tamamen beyninizin bugüne kadar gördüğü şeylere dayanarak neyin gerçek bir desene benzediğini, neyin de saçma sapan karalamalara benzediğini öğrenmiş olması. Yani sizin o önsel bilgileriniz. Bu ne demek biliyor musunuz? Veri dediğimiz şeyin algısı asla %100 objektif değildir. Gördüğümüz her şey beynimizin tecrübe filtresinden geçiyor. Yani kısacası gözlerimiz bir kamera gibi sadece kayıt yapmıyor, görme sistemimiz dünyadan sürekli bir şeyler öğrenen, bir sonraki adımı tahmin etmeye çalışan ve kendini sürekli güncelleyen akıllı bir makine. Peki, bütün bunları öğrendikten sonra size son bir soru. Madem beyninizin siz farkında bile olmadan sürekli beklentiler yarattığını, bir nevi geleceği tahmin etmeye çalıştığını biliyorsunuz, o zaman şu an etrafınıza baktığınızda gördüklerinizi şekillendiren o gizli beklentiler, o ön yargılar neler olabilir?